Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi bir tane karşı komşu değil, karşı mahalledeki arkadaş da elemanda <laughs> gorilla var. Benim eski makine bu. Çok manyak sürüyor. Yani hakkını vere vere sürüyor. Bu arada ben benim scooter'ı manyak bir şey yaptım. Şurada durayım göstereyim size. Şu şekilde. Nasıl olmuş abi? Bence perfect oldu. Bak bas çek bas çek. Baksana. <laughs> Çok iyi ya. Bakalım bir tane gorilla alacağız. Bir tane alacağız. Size o gorillanın keyfini tattıracağım. Karşıdan değil ya. Bak şimdi bak yapacağı şeye bak. <laughs> Ben atamıyorum ya.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Sinyal falan fena. Farları seri yaptık, çok ateşli duruyor scooterlar. Baksana abi ya, manyak bir şey. Geçilmiyor yani. Bu paraya en iyi scooter. I like the party. Hayda, buraya şimdi bir giriş yapalım. Arkadaşlar yeni scooter'ı beğendiniz mi?
Bana lazım ekibe gelemem. Kapı küçük kalçaya.
Bir puanlama. Bence güzel ya, ışıklar falan. Güzel oldu. Allah. <laughs> Çok iyi gidiyor be. Oğlum bizim köyle gitmiyor. Lastik de ötmüyor. Şarj da sıkıntılı biraz. Ya aslında şimdi boşa attım bakın. Yani boşa attım değil, gaz vermiyorsun. Şimdi ara gaz bak 2 oldu. Oğlum 2'yi
Sıkıntı kardeşim ya.
Abi çok yan atıyor ya. Helal. Ya bunlar ne böyle ya?
TR seti deme bir
Evet.
Sen Bursa genelindeki hesabında var mısın?
Varım.
Benim de
Hayır. 80. Aga 80 basmıyor mu benimki?
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
Hayda.
Yıl. Selektör paket. Amcalar. Oh my goodness. Selektör atıyorum. Ay patlama da.
Alıyorum.
Benim scooter nasıl duruyor?
Cepa Kent Park Hastane. Kaptanım bereketin hep bol olsun Camolokkom.
Aga burası çok kötü. Ben bisikletle burada düşüyordum.
Oo. Ha. İyi patlatma.
Of, Ege'ye bak ama. Boş ver. Ne oluyor lan orada?
Ne?
Kavga çıkmış galiba.
Kavga mı etmişler?
Aga ne bileyim bir şeyler bağırışarak konuşuyordum.
Her şey.
Boş ver.
Telefonum çalıyor. İsmail aradı. Neyse bir daha arasın.
Susamışken gönlüm aşka sev. Susamışken gönlüm aşka sevgiye. Yitirdim aklımı. Ah! Boş ver, boş ver. Zaten çekemiyorum. Amcalar.
Burada şarkı. En sonunda.
Şu şeyci biraz tırstı.
Evet.
Çupracı.
Alsın beni ben.
Harmanım bir şey susamışken gö. Kaçla gidiyorsun?
Şu an 23.
Bende fazla gösteriyor.
27 oha.
Şu an tam 20.
26 yuh.
21. 5 kilometre fazla.
Onu galiba şeyden ayarlayabiliyorum da.
Ve
Aynen. Bunda yok ama P ayarı.
adamlar şey yapmış. Kaç görüyor diyordur aslında 50 kilometre hız. Gerçekte 40. Alsın beni benden.
Arkadaşlar şimdi scooter'la giderken böyle kasislerde şu gidon çok oynuyor. Bakın şimdi. <laughs> Arkadan yiyordu ha. Bakın. Kasislerde böyle dan diye vuruyor. Siz bu gidonu şöyle sıkıca tutarsanız gidonu kırarsınız. O yüzden şöyle eliniz içinde boş bırakın böyle. Serbestçe kalsın.
Allah Allah.
Demedi demeyin. Arkadaş patlıyordu. <laughs> Yordu. Arabanın bir